Milli Edebiyat dönemi bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler Dergisi'nin çıkmasıyla başlamıştır diyebiliriz. Ama aslında bu bir işaret olarak, yani bir nişan taşı olarak görebileceğimiz bir eylem. Ama bunun dışında aslında düşünce olarak, yani o dönem yurdun genel tavrı milli edebiyatın oluşmasına zemin hazırlamıştır. Çünkü Osmanlıcılık, Batıcılık, Turancılık ve İslamcılık gibi dört ana görüş var. Bu görüşlerin hiçbiriyle Osmanlı'nın tekrar kurtuluşa eremeyeceği anlaşılmış ve Turancılığın da tam anlamıyla yapılamayacağı düşünüldüğü için Turancılığın içinden hareketle Türkçülük anlayışı çıkmıştır. Ve aslında milli edebiyatın temeli bu Türkçülük anlayışından ortaya çıkmıştır. Genç Kalemler Dergisi de bu anlamda fitili ateşleyen diyebiliriz. Kimdir Genç Kalemler Dergisi'nde bulunanlar? Genç Kalemler Dergisi'nde bulunanlar Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp adlı üç tane gençtir. <coughs> Bunlar bu dergide, Genç Kalemler Dergisi'nde Yeni Lisan diye bir makale yazıyorlar ve bu makale önce isimsiz yayınlanıyor. Sonrasında Ömer Seyfettin tarafından yazıldığını öğreniyoruz. Burada edebiyat için neler yapılması gerekiyor, dil için neler yapılması gerekiyor, bunlar ortaya çıkıyor ki dille ilgili hep böyle uzun yıllardır devam eden işte dil sadeleşmeli, mahallileşme falan gibi biliyorsunuz divan edebiyatından beri konuşulan bir şey var. Ama herkes yapılması gerekeni söylüyor. Kimse tam olarak ne yapılması gerektiğini söylemiyor. İşte Yeni Lisan'ın farkı bu. Yeni Lisan dilin nasıl sadeleştirilebileceğini, Türkçeleştirilebileceğini de anlatarak bunu sağlıyor diyebiliriz.